Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yine TRT Türkü'de yine güzel bir cumartesi akşamı ve yine dünden bugüne Ozanlarımız programında siz kıymetli dostlarla birlikte olacağız inşallah. Deyişlerimizi, türkülerimizi ve semahlarımızı evlerinize misafir edeceksiniz. Her zaman olduğu gibi yapımcılığımızı sevgili Ahmet Şenses'in, teknik masada da Uğur Eracil'in bizlere hazırladığı bu programı nacizane İlhan Taştan ile Süleyman Coşkun sunmaya gayret edeceğiz. Bugün de yine her zaman olduğu gibi değişik ozanlarımızı, değişikten kastım şudur. Her aşığın bir ahı var, her gülün bir rengi, ahengi var, her ozanın bir tınısı var. Bugün de çok kıymetli bir kardeşimizi sizlerle buluşturduk. Onun türkülerine geçeceğiz ama türkülerine geçmeden önce şöyle göz göze geliyoruz ki hocam bizler sizi tanıyoruz. TRT Türkü'de sizleri tanımak isteyen, yeni sesinizi, sedanızı duymak isteyen dostlarımız vardır mutlaka. Kimi dinlediklerini kendi dilinizle, Ozan Öksüz kimdir? Şöyle bir ifade edelim efendim.
Evet, değerli TRT Radyo dinleyicileri, ben Selahattin Öksüz, Kahramanmaraş Afşinliyim. Hasbelkader gönül telimizde sizler için güzel sözler sunacağız inşallah.
İnşallah hocam. Kıymetli hocam, ara ara böyle sohbetlerimizi yapacağız ama şöyle ilk türkümüzü TRT dostlarıyla buluşturacak olursak sizden alalım. Çünkü bizde misafir baş tacıdır. Türkülerimiz gönül ilacıdır. Hani bir tanesini şifayen aktaralım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Yine sevdiceğim düştün aklıma, sinemde kor gibi yanar durursun. Durduramam gözlerimin yaşını, bahar seli gibi çağlar durursun. Durduramam gözlerimin yaşını, bahar seli gibi çağlar durursun.
Veda etsem şu dünyada göçemem. Canımda geçerim gülüm, senden geçemem. Ciğer yaralanmış, ilaç süremem. İçimde bir yara kanar durursun. Ciğer yaralanmış, ilaç süremem. İçimde bir yara kanar durursun. Öksüzüm inlerim ballar içinden. Gönlüme yar seçtim kullar içinden. Bazen hayal, bazen düşler içinden. Canımda ruhumdan gezer durursun. Bazen hayal, bazen düşler içinden. Canımda ruhumdan gezer durursun.
Eyvallah, gönlün var olsun.
Eyvallah.
Kıymetli